Merhaba arkadaşlar. 15 Nisan Cuma günü İstanbul yarış programıyla birlikteyiz. İstanbul'da güzel bir program var. 9 koşulu program. Kısa vade koşular, grup koşular var. Çok iyi atlar koşacak bugün. Seyretmesi zevkli mücadeleler olacak muhtemelen. Umarım kuponlarınızda kazançlı çıkar. Keyfiniz bir kat daha artar. Ben ikinci altılı ganyan için şablon oluşturdum. Dördüncü koşuyla başlayacak saat 19'da 1900 metre çim pistte 4 ve yukarı yaşlı Arap atları koşacak. Şartlı 5 koşu arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı epeyce zorlu bir koşu. Tahmin etmesi zorlu bence. 4 at çıkardım ben. İlki Vedat Abiş idaresindeki 2 numaralı Soydere öncelikli safkanım. Sonra 7 numaralı Mehtar Hişman Çizik ile yine yazılması gereken bir safkan. 175 gündür koşmuyor olsa da 5 numaralı Bozağı Ayhan Kurşun'la yazmanızı öneririm. Ve Ahmet Çelik idaresindeki 1 numaralı Özü Doğru kuponlara yine yazalım. Dediğim gibi burada tuttuğunuz atları yazın öncelikle. Benim tuttuğum atlar 2, 7, 5 ve 1. İkinci ayak kısa vade 7. Sedat Özcan adına düzenlenmiş kupalı bir koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1400 metre sentetik pistte koşacaklar. 9 safkan yarışa kayıtlı. Üçünü yazmanızı öneririm. İlki 152 gündür koşmuyor olsa da 9 numaralı Valley of Flowers aracı ekürünün safkanı Gökhan Kocakaya ile öncelikli önereceğim safkan olacak. Ki burada 8 numaralı Neptün'e geçilmişti daha önceki koşularında. İkinci önereceğim safkan da Neptün olacak arkadaşlar. Sentetik pistte bir kere koşup kazandı ki o koşuda grup 3 koşuydu. Atomic Blonde'yi geçmişti ve buradaki rakibi 9 numarayı da geçmişti. Dolayısıyla bugün de yazılması gereken bir at 8 numaralı Neptün ve son olarak 4 numaralı Mid Hunter Halis Karataş idaresinde son yarışı çok parlaktı. Aynı yarışı tekrarlaması halinde bugün de çok şanslı olur. 9, 8 ve 4'ü ayırmadan yazmanızı öneririm.
İstanbul'da 6. koşusu da grup 2 koşu, Mohaç koşusu, kupalı bir koşu aynı zamanda. 4 yaşlı Arap atları 1600 metre çim pistte kupa için koşacaklar. 5 numaralı Kır Ejder ile 9 numaralı Sertbek ekürü olarak yarışa katılacak. Burada çok iyi 4 yaşlı Arap atları bir araya geldi. Çok iyi bir yarış olmasını bekliyorum. Ve zor bir yarış. Ben 3 isimle yetinmeye çalışacağım. İlki 11 numaralı Şimşek Efe. Çok beğenerek izlediğim bir safkan. Bugün bu rakiplerinin yanında da şanslı olacağını, yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Benim favorim 11 numaralı Şimşek Efe. Rakip olarak önereceğim isim Akın Sözen İdaresi'ndeki 1 numaralı Bilirhan. Bir turbo temsilcisi, 104 handikaplı. Burada 9'dan sonra en yüksek handikapa sahip 1 numaralı Bilirhan. Ve son olarak da 10 numaralı Silahlı. O da silahın temsilcisi. 98 handikapta. Bu seneki koşusu ikincilik olduğu, ikinci kaldığı yarış çok hoşuma gitti. Bugün Silahlıyı da yazalım. Burada tabii hiç geçilmemiş 6'da 6 yapmış bir Sertberk var. 195 gündür koşmuyor. Yine ekürüsü Kır Ejder'e baktığımızda da 102 handikap. O da 240 gündür koşmuyor. Yani canım kardeşim var, Antalya'da 2'de 2 yaptı. Bu sene koştuğu 2 yarışta kazandı. Ama rakiplerinin pek de sert olduğunu söyleyemem. Daha hafif rakipleri geçti. Gerçi starttan da çok oyalanmıştı. 5-6 boyda kalmıştı startta. Yine de geçti. Tabi Ahmet Çelik de biniyor canım kardeşime. O da şanslı. Bay Reisoğlu süper sprint yapıyor sonlarda. Bilmiyorum bugün için yetiştirebilir mi rakiplerini bu rakiplerinin yanında. Benim şablonumda olmayacak. Ben 11, 10 ve 1 deyip 7. koşuya geçiyorum arkadaşlar. İstanbul'da 7. koşu yine bir kupalı koşu. Derya Beşikçi adına düzenlenmiş kupalı bir koşu. Yanılmıyorsam Rokoko'nun sahibi Sayın Derya Beşikçi, Allah rahmet eylesin. Rokoko gibi bir safkanı da sahalara getirdiği için teşekkür ediyorum ona. Seyretmesi en keyifli atlardan biriydi bana göre Rokoko. Rahmetle anıyorum Derya Beşikçi'yi. 1400 metre çim pistte 3 yaşlı İngiliz atları koşacak burada. Ve dişi atlara mahsus bir yarış. 13 kısrak yarışa kayıtlı. Ben 4 ismi ayıramadım. Öncelikli 9 numaralı Lega Lady ki Burada 3 tane at var. Kış sezonunu dinlenerek geçirdi. 9 numara, 5 numara ve 4 numara. Ben ikisini öncelikle önereceğim. İlki dediğim gibi 9 numaralı Lega Lady, Ahmet Çelik idaresinde. İstanbul'da iki kere koşup ikisini de kazandı. Buradaki rakibi Roberto Mia'yı da iki yarışta da geçti diye hatırlıyorum. İdman pistinde de çok iyiydi. Çok iyi iki isim vardı idman pistinde bana göre. Biri 9 numaralı Lega Lady. Benim favorim olacak. Sonra idman pistinde yine beğendiğim 5 numaralı Chain of Destiny, Halis Karataş idaresinde, o da 191 gündür koşmuyor. Ama idman pistinde yani gerçekten müthişti. Yani tek kelimeyle müthişti. Ben uzun zamandır böyle bir hazırlık görmedim. Ayrıca Long Runner'ın da Torok'tan kardeşi oluyor. 5 numaralı Chain of Destiny. Tabii bir kere koştu. Yani çok tecrübesiz bu rakiplerinin yanında. Onun için banko diyemiyorum. Yoksa dediğim gibi idman pistinde harikaydı. Kesinlikle kuponlara yazalım. Belki de favori çıkacak yarış saatinde, bilemiyorum. Sonra 3 numaralı Breeze of the Victory. Burada muhtemelen sürpriz çıkacak. Yüksek ganyanlı bir at çıkacak. İki koşu koştu İzmir'de 1200 metrede. İlkini 1.14.96 ile kazanırken ikincisinde 1.16.97 yaptı. Yani çok daha kötü bir derece yaptı. Bir Kurtel safkanı bu kadar farklı olmaz muhtemelen. Ben bu yarış için hazırlandığını düşünüyorum. Burada ters bir yarış çıkarabilir. Carpe Diem'in kır temsilcisi. Sürprizleri önereceğim at olacak. 3 numaralı Breeze the Victory. Ve son olarak da bu sene bir yarış gösterilen Roberta Mia, Sayın Duygu Fatura'nın safkanı, Goken temsilcisi. Bugün yarışı kazanabilir Gökhan Kocakaya idaresinde. Onu da kuponlara bulunduralım. Benim sıralamam 9, 5, 3 ve 13 olacak arkadaşlar. Tabi 10 numaralı Miss Beren var. 6 yarışın 5'ini kazanıp öbüründe de ikinci kaldı. Victoria Galop temsilcisi. Ama daha çok ekürüye baktığımda kum pistte daha başarılı bir ekürü veya <clears throat> ağır çim pist olursa tabii ki şanslı olacak bir safkan. Ama bugün için benim şablonumda olmayacak. Benim sıralamam dediğim gibi 9, 5, 3 ve 13 olacak burada arkadaşlar.
8. koşu şartlı bir koşu, Nurcivan koşusu ve iki yaşlı İngiliz tayları ilk kez sahaya çıkacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. İlgililerine bol şanslar diliyorum. 800 metre çim pistte koşacaklar. 8 safkan. Baktığımızda aygırlara Royal Academy, Cihan'ımın herhalde ilk kez yavruları koşacak. Bol şanslar diliyorum. 3 numaraya baktığımızda Midnight Storm, hatırlayamadım. Yurt dışından getirilmiş olabilir. Lionheart biliyoruz zaten. Corinthian'ı da biliyoruz. Rockmaster'ı bildiğimiz Here to Fly, bunun da ilk kez koşacak yavruları. 8 numarayı da bildiğimiz bir aygır. Ben 3 isim çıkardım burada. İdman pistine bakaraktan 1 numaralı Kara Abjar, Hişman Çizik İdaresi'nde ben öncelikli öneriyorum. Rakip olarak idman pistinde beğendiğim Vedat Abiş İdaresi'ndeki 7 numaralı Mayde Sister rakip olacaktır 1 numaraya. Ve yine idman pistinde beğendiğim Görkem Özçelik İdaresi'ndeki 6 numaralı Miralinda kuponlara yazalım arkadaşlar. 1, 7 ve 6 diyorum 8. koşu için. İstanbul'da altılı ganyanın son ayağı 21.30'da start alacak. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1300 metre mesafede sentetik pistte koşacaklar. Handikap 15 koşu. 10 safkan yarışa kayıtlı. Bugün şablonumdaki tek bu ayakta olacak. O da 4 numaralı Appovet Star. Bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum. Atı çok iyi tanıyan Mehmet Kaya ile piste çıkacak. Ki son yarışına baktığımızda Jack Sparrow, Uludaz gibi iyi atların yarım boy gerisinde 3. kalmıştı. Bugün dediğim gibi rakiplerini geçmesini bekliyorum. Banko olarak öneriyorum 4 numaralı Apovut Star'ı ve İstanbul'la ilgili değerlendirmelerimi de bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.